Hepinize süper selamlar arkadaşlar. Bugün Mustafa ile Minecraft Part iki.
İki.
Bakın bölüm iki değil, part. Yani bölüm değil yani, ona göre demeyin. Ee, şimdi bu bölümde on beş dakikada bitirirsek otuz dakikalık bir bölümümüz olmuş olacak. Neyse bunu ben bu sefer yirmide bitireceğim.
Oha! Mete
Ha.
Arkadakine baksana ne yapıyor?
Ya uf.
<laughs>
Allah'ım ya, ben de önemli bir şey gösteriyorsun.
Ne elmas mı gösteriyor?
Biz bu köyden gidelim artık ya, bir bok yokmuş.
Oğlum ben yiyorum. Benim hiçbir şey bir şey yeme beslemem değil mi? Evet.
<laughs> Patates doyurmuyor ki zaten.
Aa, iki tane. Size siz.
Layla layla ne güzel bir gün değil mi ya? <laughs>
Oğlum benim demir baltam kırıldı.
Musti baksana bir. It's name is John. <laughs> Benim baltam, ay kılıcım.
Zürriyet sahası.
Biz bu köyü bok Uf, yapma ya, hadi gel ya gidek.
Oğlum bakayım benim bir şey var mı? Hayır.
Oo, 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 oo. Arkanı dönsene bir.
Anlayanlar anladı.
Yo, onun için değil, kafa kafaya denk düşmek.
Ya hemen anladım.
Arkadaşlar gidelim buradan, bok gibi yermiş. Hemen game mode açıp uçarak gidiyoruz.
Aa ben köyün... Oğlum. Neredeydik lan biz?
Ya gel dümdüz bas git işte gel.
Beni öldürsene be.
Ben ne yapacağımı biliyorum oğlum.
Aga beni öldür öldür.
Ya sen rahat ol, bas dümdüz nereye?
Öldür lan beni.
Nereye gidiyorsak gidiyoruz, bas sen hadi.
Öldür beni öldür.
Niye?
Tamam.
Niye?
Çünkü eve gitmek.
Oğlum daha, daha bir yerlere gideceğiz.
Tamam sen git, ben evdeki odaları dizeceğim.
Hayır onları dizme.
Ya.
Hayır ya, onun için mi geldin? Hayır, onları ende götüreceğiz. E, ejderhayı yatakla öldüreceğiz.
Ejderha, ejderha işte yatakta öldürülmüyor ki, ben bunu nasıl öldürülüyor ben de
Öldürülüyor. Yanına koyuyorsun, o şey var ya, geliyor üstüne.
Ha.
Orayı ende yatak patlıyor ya, yanına koyuyorsun onun, patlatıyorsun, canı o kadar çok gidiyor ki.
Bu kadar yatakta yapabilir miyiz?
Oğlum yaparız oğlum o kadar yatak.
Tamam o zaman.
Bekle şimdi.
Bekle şuna bak.
Tuşa bastım sen dedim. Arkadaşlar valla şey, bunu kullanacağız bunu.
Aha buz ayı var burada.
Oy.
Ben buz ayıları çok severim.
O balık bana ver. Anne lütfen ver. Lütfen balık ver, balık. Yerimiz yok.
Al sana somon balığı.
Ver ver dur.
Kayıyor ya. Aşağısı deniz, ne yapacağız?
Gideceğiz.
Oğlum.
Musti beklesene be.
Ne ben craft yapabilirim?
Oğlum benim envanterim çoğunlukla odun oldu. Bir de yatak.
Aa. Musti.
Ne?
Bekle. Seni öldürmem lazım.
Ne vuruyor lan?
Sen eve git, sandık yap, eşyalarını koy sonra. Ee, nasıl olacak lan?
Bana söyleme.
Ne yapıyorsun?
Aa benim sekiz tane varmış.
Ma o zaman.
Düzeceğim ben bunu gel.
Oğlum senin evin zaten.
Gitmiyoruz mu?
O da seni niye götürüyor? Hayır gitmiyoruz.
E hani gidiyorduk lan ende.
Eşyalarını ende, Musti ende nasıl gidelim şimdi bu halin?
E sen demedin mi?
Ende gidince sonraki bölümlerde. Sen koy eşyalarını, sandık yap, bunları falan boşalt.
Aa doğru ya.
Sandığa. Bekle ben de geliyorum artık, buraya elveda deriz. Başka.
Hı.
Selamünaleyküm. Ben gidiyorum kendi yerime, zaten benim var. Ne yaptın saat? Şöyle şunları birleştir.
Amma da dızlamış mı?
Vallahi yemek falan. Bende redstone da var.
Yemekleri alagagalar lazım olur.
Memeşler oy meme. Ay ne diyorum ben ya? Bunu kimse duymaz.
İki.
<laughs> Memeşler oy. <laughs> Minyonlar izliyorduk tamam mı arkadaşlar, ben e, yanında kimse, ben izliyordum işte. Bir baktım bir ses geliyor. Memeşler oy.
Hadi gidelim. İzmir'in dağlarında çiçekler aç.
Musti nereye gidiyorsun, beklesene.
Hmm,
Ya benim zaten fırınım varmış. Benim Musti'ye beş tane fırınım var, lazım olur.
Benim kaç tane var ya?
Benim evdekiyle beraber altı, e, eğer e, köydekilerle beraber yüz yirmi dört bin otuz bir tane var.
Ya bir yürü. <laughs>
Şşş, yalnız arkadaşlar.
Ne arkadaşlar?
Görüyorsunuz.
Ya arkadaş.
Musti evime gel, ay, odama gel bir. Of of of. Acilen gel odama. Bak görüyor musun? Halı. Ayakkabılarını çıkar gel. Bak seni ça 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 ça.
Hey, lan yapma.
Zenci seni. <laughs> Zenci oğlum arkadaşlar bakın. Bak zencisin.
E sen de ben de çok zengin.
Bakayım.
Durmuyorum arkadaş.
Bakayım nerede? Ya bu zenci değil, bu esmer.
Ya bir yürü.
Bakın bakın böyle esmer. Bak bak bak.
Mük mük mük. Onun bir de e efekti var ha burada.
Smem vank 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 vank.
Gel. Ya buraya.
Ferdi Kadıoğlu. Aa, aga be Ferdi, aga be.
Gerizekalı lan, nereye gideceğiz biliyor musun?
He?
Nereye gideceğiz biliyor musun?
Hiç dolaşacağız.
Buraya gideceğiz. Bana bak.
Nereye gideceğiz?
Buraya.
Benim odamda ne yapıyor? Hadi.
Ama senin odan değil. Happy birthday to you.
Al bak, bunlar burada dursun. Havalı çocuğu.
Zor zor zor.
<laughs> Zor. Kolay değildi. Kolay değil, kolay değil.
Zor.
Ben yanlışlıkla iki tane şey yaptım. Oo.
Ferdi abi.
Aga be.
Yok yok yok. Cigaramı yok ki.
Keyfime bak. Ferdi Kadıoğlu.
Peki.
Arkadaşlar o Ferdi Kadıoğlu değil bu arada. Başka bir Ferdi. Siz bilmezsiniz.
Bilmezsin. Ahmet arkadaşlar ben bir tane e, M T M'le birlikte bizim bir tane map vardı.
Neyse boşver, sonra anlatırız. Dur ben kısaca bir özet geçeyim mi?
Hı.
Biz hayvan besleyecektik. Mustafa tavuğu seçti. Zibilyon tane tavuk yaptı. Hepsini birleştirdi birleştirdi fışkırdı. Sonra ilk tavuğun adını Ferdi koydu.
Ben M T M'le sürekli diyordum ki M T M bak bir tane daha çok oldu. M T M bak bir tane daha çok oldu.
Ben de kurt yaptım kendime bakın. <gasps> Arkadaşlar bir dakika. Evet arkadaşlar ufak bir işimiz çıktı.
Ne buldum?
Bekle.
Şaka yapma şöyle.
Neredesin sen?
Madem değil.
<laughs>
Demiş demiş.
Ay.
Elinizi yüzünüzü yıkayın sabunla. Onu diyor. Bir de bir yere gel.
Dur be arkadaşlar. Bir bug oldu. Neyse bu videoyu burada sonlandıralım. Like atıp abone olmayı unutmayın. Hadi bay bay. Bir dakika. Bay bay derken bir şey demeyi bulalım. Ne diyeyim?
Ne? Bu
Hmm, dur. Bay bay. Ha dur tamam. Hadi bay bay. Bir dakika. Son bir şey gireceğim. Neydi? Kamu spotu. Niye like atmıyorsunuz?
bunun tadına bak kapısı.
Hmm, bir dakika. He, görüşürüz baba pirolar.